Sensin tabii, hepimizin favorisi sensin.
Böyle mi geleceksin?
Evet, beğenmedin mi?
Sen beğendin mi? Çevrene bak biraz Nezahat. Diğer partililerin eşleri nasıl giyiniyor? Hala beceremedin şu işi. Hala berberin karısı gibi giyiniyorsun.
Yeni diktirmiştim Rıza. Son gelen modellerden biri. Jackie'nin tayyörünün aynısı.
Jacqueline. Jacqueline Kennedy. Bir de koskoca başvekili evde ağırlamak istiyordun. Nasıl olacaktı bu? Hayret bir şey. Ben önden gidiyorum. Sen de daha sonra gelirsin.
Bu olsun. Ne diyorsun?
Çok güzel. Sence abi?
Ha, bence de çok güzel. Ya birer limonata içseydiniz bari.
Biraz daha vaktimiz var.
O zaman pasta da isterim.
Güzel.
Kızım dolu mideyle nasıl yarışacaksın?
Bir şey olmaz. Piramit pasta var mı Necdet?
Var.
Ben istemiyorum abi, çok kilo aldım.
Peki.
Hem az önce dondurma yemedik mi biz?
Yedik.
Nasıl yakıyorsun bu yediklerini anlamıyorum.
Yüzerek. Hadi gidelim. Teşekkür ederim pasta için.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Teo. Teo bir dakika baksana.
Geldim.
Ben gidiyorum şimdi. Burası sana emanet, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme sen. E hadi iyi seyirler bakalım.
Ay! Aa, Nezahat abla, sen daha gitmedin mi? Rıza abiyi çıkarken gördüm, sen de gittin sandım.
Yok, ben buradayım. O yalnız gitti.
Sen niye gitmedin?
İstemiyorum.
İstemiyor musun? Ama günlerdir hazırlanıyoruz. Yemekler yapıldı, elbiseler dikildi. E aşk olsun.
O topluluğa girmeye cesaretim yok.
Niye?
Onlara pek ayak uyduramıyorum.
Ay bu şantuk tayyör boşuna mı dikildi yani?
Öyle oldu. Zaten pek de yakışmadı bana.
Olur mu hiç? Aynen Jackie gibi oldun.
Jacqueline.
Aman her neyse. Hadi kalk Nezahat abla. Hadi gidelim. Dışarıda beni bekleyen bir fayton var. Yemeklerin bir kısmını yükledik. Bir bu tepsi kaldı. Hadi. Ay faytoncu söylenmeye başlar şimdi. Hadi güzel hanımım benim. Hadi.
Başvekil de gelecek günü buldu. Onun yüzünden bizimkiler yarışa gelemiyor.
Bir duyan olacak.
Aman duysunlar. Sanki umurumda. Aa bak Ayla geliyor.
Ha merhaba kızlar.
Merhaba.
Ne o? Menderes'i karşılamaya mı çıktınız?
Yo, yüzme yarışına gidiyoruz.
Ha sahi bugündü değil mi?
Hı hı.
Sen gelmiyor musun?
Bilmem ki.
Aa gel işte, ben de yarışıyorum. Taraftara ihtiyacım var.
Peki o zaman.
Heh. Bak Ayla'ya söyleyeceğim. Ayla bu kız kocaman bir dondurma. Arkasından limonata ve böyle dev gibi bir piramit pasta yedi. Şimdi de yarışa gidiyor. Sen geleceğin doktoru olarak buna ne diyorsun?
Ne diyeyim? Ben de başka bir yarışmacıyı desteklerim o zaman. Bu durumda kendimi riske atamam. Hele bahis söz konusuysa hiç atmam.
Başvekilimiz orman yangınlarından fevkalade müteessir oldu. Haber aldığında ben de yanındaydım.
Bunlara mani olamıyoruz efendim. Çok zor.
Tehlikeli bir sene.
Maalesef öyle.
İdare heyetinin bildirisinden sonra başvuran partilerin sayısı ne kadar oldu?
Aralarında ihraçtan dolayı çok müteessir olanlar varmış. Onların kararsız olduğu söyleniyor.
Yalnız geliyor değil mi? Zannederim öyle. Berin Hanım Ankara'da diye duydum. Hı hı. Galiba biraz rahatsızmış.
Siz öbür partililerle görüşürseniz iyi olur.
Arabadan getirilecek şeyler var. Arka kapıda bekliyor. Yardım edin de getirelim.
Hoş geldiniz Nezahat Hanım.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın biraz geciktim.
Tabii bütün yük sizdeydi. Ben haber yolladım bir şeyler hazırlayayım diye ama.
Sayın Başvekilin en sevdiği yemeği sizden iyi yapan yok.
Estağfurullah.
Ah, hayırlı işler.
Bizim eski yelkenli duruyor mu baba?
Duruyor, duruyor. Bu yıl Defne heveslendi yelken yapmaya.
Ama bayağı öğrendim değil mi baba?
Ha, öğrendin tabii. Okyanus bile geçebilirsin artık.
Yasemin abla.
Aa, nasılsınız Mehmet Bey?
Işık gelmedi mi?
Gelmiştir belki. Bilmiyorum. Gelecekti.
Abi bak, Işık'ın ablası Yasemin bu işte. Şimdi hatırladın mı?
Yasemin'i hatırlamaz mıyım?
Seni Işık sandı. Herkesi birbirine karıştırıyor.
Ama o kadar büyümüş ki tanımakta müşkülat çektim. Nasılsın Yasemin?
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yasemin bugün yarışanlardan biri.
Öyle mi? Muvaffakiyetler dilerim.
Teşekkür ederim.
Sen de Lale olmalısın.
Evet, neyse şansın var, beni hatırladın.
O kadar olacak. Bütün yaz evinizden çıkmazdı.
Ben çok uzun zamandır buralara gelmemişim hala.
Tabii herkes değişmiş değil mi?
Ailey'i hatırladın mı peki?
Mutlaka hatırlıyorum da benim kusuruma bakmayın bugün.
Melahat'in kızı. Hani bize o güzel entarileri diken.
Aa tamam. Nasılsın Ayla?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ayla benim meslektaşım. Tıp fakültesinde okuyor.
Aa öyle mi? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çocuklar biz içerideyiz, gidelim.
Gidelim.
Necdet nasıl? Gelecek mi yarışa?
Şimdilerde burada olması lazım. Abi!
Ahmet! Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hiç haberim olmadı. Sen ne zaman geldin?
Yeni bu sabah.
Yavaş ol, bu ne acele?
Ortadan yok olmak istiyorum. Beni tanımadı. Beni tanımadı. Düşünsene. Benim her günüm onunla geçti.
Sakalım yok mu dinleyesin?
Temelli mi döndün?
Temelli.
Hoş geldin. Kimsenin haberi yok. Şimdi içeride herkes çok şaşıracak. Gel.
Zahmetleriniz için çok teşekkür ederim Nezahat Hanım.
Ah, rica ederim. Berin Hanım gelecek diye onun çok sevdiği tatlıyı da yapmıştık ama başka sefere inşallah. Selamlarımı iletirseniz memnun olurum.
Teşekkür ederim.
Sayın Başvekilim, Ankara'ya ne zaman dönüyoruz?
Bir aksilik olmazsa yarın. İstanbul faslı biraz uzun sürdü. Bir iki gün dinlenmek iyi olurdu ama... hoş dinlenmeye de vakit yok ya aslında.
Celal Bayar'ın düşüncesi bu yönde ama. İstirahate çekilmenizi tavsiye etmişti.
Onun kastettiği istirahat başka türlü bir şey. Buraya Rıza Bey'i ziyarete gelmem de benim için istirahat aslında.
Beni çok mütehassıs ettiniz Sayın Başvekilim.
O uçakta ne de olsa kader birliği içindeydik. Sizi o vaziyette görünce çok endişelenmiştim.
Neyse, benim için birkaç ameliyat ve uzun bir nekaat dönemine mal oldu. Bir süre devlet işlerinden uzaklaştım ama bitti.
Evet, bitti.
Çok şükür meclis